Merhaba arkadaşlar. Gece gece huzur bir şeyler arıyor masamda. <coughs> Dağıttılar kağıtları falan. Huzur hadi in annem. Yeter artık. Bir şey yok annem orada. Ne arıyor ben anlamadım. Sinek desen sinek de yok. Bir şey kokluyor. İnşallah aradığını bulur. Arayış içindeki Huzur Efendi. Masamın her yerini dağıttı. Kağıtları, onu bunu. Huzur. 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 Hadi gel annem. Orada yok bir şey. İn artık. Huzur. Vallahi komik anlar. Hadi in annem. Hadi zıpla hop yap. Hadi annesi. Kuzum. Huzur. Hayır o çiçeğimi elleme. Huzur. Gel. <clears throat> Hadi. Hadi. Hop yap. Hadi zıpla. Hop sala. Vallahi maşallah. Hah, Yumi de geldi. Tepeye çıktı. Sevişin bakalım. <laughs> Vallahi alemler. Gecenin bir vaktinde aktif oluyorlar. Tüm gün yatıyorlar. Şu hale bak. Ay maşallah. Lastik top gibi. Neyse arkadaşlar. Bu akşamki videomuz da bu kadar. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Like atıp abone olursanız seviniriz. Diğer videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Yastık, çarşaf boğuşmaları. <laughs> Hadi iyi geceler.